Disin, dizinden bir sakatlık problemi yaşamazsa otomatik uzuyor bildiğim kadarıyla opsiyon devreye giriyor.
Söyledim zaten burada. Uzadı uzadı uzadı. Opsiyonu uzadı Galatasaray'daki opsiyonu uzadı.
Ha ben şöyle biliyorum çünkü yanlışsam beni düzelt. Madde var sözleşmesinde. Bir diz sakatlığı vardı ya onun hani aynı yerden sakatlık geçirmezse sezon sonuna kadar opsiyon devreye giriyor.
Aynı yerden sakatlanmazsa. Evet.
Dolayısıyla bir üç maçımız daha var.
Mesela haftaya geçirdi diyor. Allah göstermesin tabii de.
Onun için söyledim yani.
Yok, opsiyonu şu şekildeydi.
Evet. Uzadı mı her türlü?
Opsiyonu şu şekildeydi Hakim Ziyech'in. on beş maç oynadığı takdirde on altıncı maçtan itibaren Galatasaray'ın oyuncusu. Şu an yirminci maça çıkan bir Hakim Ziyech var ve Galatasaray'ın oyuncusu artık.
Ha, o sakatlık konusu?
Bitti. O iş bitti. Yok, sadece yok sadece maç sayısıydı. Belli maçı oynaması lazımdı.
Hmm.
on beş maçı dolduran Hakim Ziyech artık Galatasaray'ın oyuncusu. Ben e, Hakim Ziyech'in bir Arap Yarımadası'ndan zaten e, devre arası bir teklif almıştı ama nihayete erdirilmemişti. E, ve e, yine bir teklif alacağını düşünüyorum. Bu oyuncuyu bırakmazlar. Zaten son haftalarda Galatasaray maçlarını izlerlerse ki bence şu an en fazla izlenen maçlar arasına giriyor Galatasaray maçları. Hakim Ziyech'in önümüzdeki sene bir transfer yapacağını düşünüyorum. Mesela benim Fatih var Hollanda'dan bizi izliyor şu an.
Ne kadarlık bir teklif olur diye düşünüyorsun?
Ya bu oyuncu ufak az buz teklifler almaz yani. Bu.
Hatta şöyle söyleyeyim, bir ekleme yapayım. Hakim Ziyech'in sezon başında Galatasaray'a geliş motivasyonlarından bir tanesi aslında buydu.
Hı hı.
Yani şimdi e, Paris Saint-Germain'e transferi son anda iptal olmuş evrak probleminden. Arap Yarımadası'na transferi sakatlık problemi nedeniyle geri dönmüş bir oyuncu. Avrupa transfer piyasasında ve Arap Yarımadası'ndaki transfer piyasasında artık atlara inmiş bir oyuncu. Şunu düşündü. Ben geleyim Galatasaray'a, burada tekrar kendimi kanıtlayayım, oynayayım Şampiyonlar Ligi'nde ve sezon sonunda çok iyi bir sözleşmeyle Arap Yarımadası'na gideyim şeklinde bir motivasyonu vardı. Ama burada gördükleri, yaşadıkları, hani diyoruz ya Florya'nın suyunu içti. Hani fikri kararı değişir mi bilemiyorum ama oyuncu sezon başında bu fikriyattaydı. Yani düşüncesi, planları buydu. Serhan'ın söyledikleriyle bu örtüşüyor. Yani yeni sezonda bir teklif alırsa gitmeye yaklaşık, yaklaşık olabilir.
Yüz ifadesiyle de örtüşüyor bence.
Ya ona çok takıldın sen takıma bence.
Ama şeymiş yani benim benim şimdi Fatih var Çetinkaya.
Biraz tebessüm.
O da Hollanda'da yaşıyor. Bana şey yazmış. E, Serhan demiş. Ziyech oynadığı bütün takımlarda aynıydı. Yüz ifadesi.
<laughs> Diyorum ya, oyuncu bu zaten yani.
on altı yaşından beri ben tanıyorum kendisini dedi. Ve oyuncu hiçbir şekilde hiç belli etmez. Yani bu şekilde e, surat ifadesi hep böyle mutsuz, umursamaz bir tavrında.
Neyse, kırışmaz diyelim.
Mesela Kasım Kasım Kasımpaşa maçında sonradan oyuna girecekti. Okan Hoca Hakim Ziyech'i arkada ısınırken çağırdı. Ve Hakim Ziyech'in kalenin arkasından yedek kulübesine kadar gelen süre altı dakikaydı.
Ya ben oyuna gireceğim. Önemli de bir maç. Hoca bana forma şansı verdi. Ben on saniye sonra hocanın yanında olmam lazım yani, değil mi? Adam böyle bir adam yani.
Değiş değiş bu.
<laughs> Bu.
Ya bu arada sayıyoruz sayıyoruz.
Ya ben diyor ki ben çıkarım, ben çık.
Okan Hoca'nın ne kadar büyük bir iş başardığını bir kere daha görüyoruz. Şimdi böyle bir profil var değil mi Hakim Ziyech takımınızda?
Evet.
Yani zor bir oyuncu. Zaha var. Çok güçlü bir ego. Çok yüksek bir ego. Belki de Galatasaray takımının içindeki en yüksek ego. Şimdi onu yöneteceksin. Hakim Ziyech'i yöneteceksin. Futbola tamamen ilişkini kesmiş bir Ndombele'den fayda sağlamaya çalışacaksın bir yandan. Bir yandan Tete var, onu takıma adapte etmeye çalışacaksın. Icardi sakat sakat oynuyor, idmansız oynuyor, onu oynatmaya çalışacaksın. Yani gerçekten de hoca çok acayip profilleri, farklı karakterleri yönetip buradan bir takım ortaya çıkartıyor. Hani şimdi konuşurken biraz daha farkına varıyoruz.
Evet.
Yani normal şartlarda bunlar hep kriz sebepleridir. Çağırıyorsun işte, geç geliyor oyuncu. Oyunu almak istiyorsun, sana surat asıyor. Ufacık bir sakatlığı var, oynamam diyor mesela.
E, en basiti birazdan konuşacağız işte Fenerbahçe'de bir Dzeko'nun oyundan çıkarken surat asmasını haftalardır konuşuyoruz.
Aynen. Ya,
E,
Fred,
yani bunları yönetmek,
Fred'in verdiği tepkiyi çok uzun süre
Fred yani
işte bunları yönetmek kolay iş değil.
konuştuk.
Burada bir lider diyorum ya, patron.
ama işte
Hani Florya'nın patronu hı hı. Okan Hoca.
gaz
Lider profili. Bu olamazsınız eğer bunu yönetemezsiniz. Yani oyuncu size saygı duyacak. Sizin kişiliğinize, karakterinize, futbol bilginize, teknik adamlığınıza, oynattığınız oyuna inanacak, saygı duyacak. Ancak o zaman yönetilebilir bir şey haline geliyor bu. Yoksa gelemez, kriz çıkar.
yani Okan Hoca haricinde kim gelirse gelsin bu takımı bu oyuncular oynatamazdı, onu söyleyeyim ben.
Tabii diyorum ya yani, he sen az önce bir şey söyledin Serhan.
Hiç kim, kim gelirse gelsin oynatamazdı.
Çok doğruydu o. Unuttuk onu. Okan Hoca bu sezon yönetimi de kurtardı birçok alanda. Yani şu olağanüstü performans ortaya çıkmasa biz şu anda çok farklı şeyleri konuşurduk.
Tabii.
Yani yönetimin transfer komitesinin planlamasını kesinlikle ve seçim öncesinde belki de başkan, Sayın Başkan, yani biz şu anda Galatasaray'ın planlamasıyla ilgili yanlışları konuşmuyorsak, onlar halının altına biraz süpürülmüşse burada Okan Hoca sayesinde, yani yoksa derdik ki ya bu takımın neden sekiz numarası yok Okan Hoca'nın istediği, işte Ndombele geldi olmadı, Kerem Demirbay oranın oyuncusu mu?
Erden Timur da şu an çok ciddi şekilde eleştiriliyor olabilirdi. Evet.
E devre arası takımın en iyi oyuncularından biri gitmiş, yeri doldurulamamış. Sağ bek Sacha Boey. E, sol bek çok geç geldi, Avrupa yetiştirilemedi. Çok çok örnek var sayabileceğimiz. E, ama dedim ya şu an halının altına süpürüldü ama bu bence sezon biter bitmez o halı kaldırılmalı.
Hmm.
Yani yeni sezon planlamasında o halının altına süpürülenler mutlaka evet masaya konmalı yani.
Eksiklerden de bahsetmek lazım diyor.
Ders alınmalı.
Peki yine bir başka oyuncu Mertens son haftalarda yine e, yani takımın yıldızı tek başına bir maestro gibi gerçekten e, ilerliyor Serhan. O da bir yıl daha kalacak mı kalmayacak mı yoksa e, özellikle Amerika'dan teklifler alabilir ve gidebilir mi diye e, çok konuşuluyor, tartışılıyor. Mertens'le ilgili istihbaratın ne?
Şimdi Mertens gerçekten iyi bir profil. Ee, ben de şöyle diyeceğim ilerleyen zamanlarda.
Futbol kariyerinin sonuna doğru Mertens gibi muhteşem bir oyuncuyu Galatasaray'da izleyen ender e, futbol severlerden birisiyim diyeceğim. Ama şuna bakmak lazım. Sezon sonu hem Mertens'in durumuna bakmak lazım, hem Galatasaray'ın isteğine bakmak lazım. Otomatikman seneye biliyorsun yabancı kontenjanı değişiyor.
Hı hı.
on iki yabancıyla devam edecek olan bir Galatasaray var. Ee, ve durumu ne olacak onu görmek lazım. Ama şu aşamaya baktığımızda önümüzdeki senenin planlamasını nasıl yapacak olan Galatasaray ve Şampiyonlar Ligi'ne, eğer şampiyon olduğu takdirde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan bir Galatasaray. <clears throat> Otomatikman iskeleti iyi olan ama takviye yapması gereken bir Galatasaray söz konusu. Yabancı oyunculara da ihtiyacı var. Ben Mertens'e bir sene daha devam edeceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Düşünmüyorum. Ama gönlüm de Mertens'e bir yıl daha devam etmek istiyor yönde de bir çelişiyorum. <laughs> Onu da söylemek lazım. Ama e, e, zihnim ve kalbim çelişiyor.
Zihninle kalbin çelişiyor mu abi şu an senin de?
Ama şöyle bir durum söz konusu. Mertens'in de bir Galatasaray'ın şampiyonluğunu görelim şeklinde demeçleri olduğunu, içeride konuşulanların o şekilde olduğunu duydum. Ee, yani Mertens Galatasaray'a iyi geldi ama Galatasaray da Mertens'e çok iyi geldi.
Evet.
Öyle görmek lazım. Ee, uyum içerisinde olmak çok güzel. Ee, Galatasaray'da son haftalardaki e, en büyük isimlerden bir tanesi. Düşün, rakibinde gencecik olan e, Szymański'nin Mertens'in yaptıklarını yapamamasını çok fazla konuşuyoruz. Mertens'in, e, ben mesela sezon başı lafımı geri alıyorum. Szymański keşke Galatasaray'a gelseydi dedim. Çünkü o zaman Galatasaray'ın gündemindeydi. Ama bunu söylerken Mertens'in bu şekilde performansını düşünemiyordum. Mertens yaptıklarıyla herkese hayranlık duyduruyor. Ama saha içerisinde değil, saha dışında da muhteşem işler yapıyor. Hem Okan Hoca'nın elini kolaylaştırıyor. Hem pozitif enerjiyi veriyor. Hem e, ailesiyle beraber e, yaşadığı e, güzel atmosfer bizim Türk insanına çok fazla hitap ediyor. Ben bir sene daha devam etmesinden yana düşünüyorum ama e, buna karar verecek olan Mertens ve ailesi, onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Ama sonuç itibarıyla bir on numarada da belki başka bir isimle yola devam edecek ama sonuçta onu yedekleyecek bir ismin de olması gerekiyor. Burada yerli oyuncu bulabilmek de çok kolay değil.
Yok, mümkün değil.
O zaman Mertens acaba gelecek sezon için bir alternatif olarak da yola devam edebilir mi?
Çok zor bir planlama bu. Geçen de konuşmuştuk hatta yine Serhan vardı. Şimdi on iki yabancı gerçeği var Galatasaray'ın ama şöyle bir gerçeğimiz daha var.
Hı hı.
Şu performansı verebilecek bir oyuncu getirmeye kalksanız Avrupa'nın herhangi bir liginden çok yüksek bir maliyet olur.
Tabii ki.
Yani şu anda Mertens'in oynadığı oyun çok üst düzey bir oyun. E, dolayısıyla planlamada bence mutlaka Mertens'e bir yere açılmalı.
Ama açılacağı yer bu sezonki yer gibi olmamalı. Yani bu kadar yıpratılmamalı Mertens. Hani şu performans göstermesi olağanüstü bir şey. Galatasaray'ın planlama hatasına rağmen. Yani orada Mertens tek bırakmak o bölgede. Evet, Kerem, Kerem çok tartışılacaktı diyorum ya işte, yani hoca aslında sezon başı planlamasını hatırlarsan Kerem Aktürkoğlu'nu orada kullanmaya çalışıyordu.
Yani gösteremese şu an yine başka bir şey konuşuyorduk. Evet, evet.
Bazı maçlarda Hakim Ziyech de kullandı ki olmadı orada. Temposu çok düşük olduğu için. Yani Mertens'in şu oyunu sezonu kurtaran Galatasaray adına, yönetim adına faktörlerden bir tanesi. Yani mutlaka sezon planlamasında yer açılmalı Mertens'e ama dediğim gibi mutlaka onun arkasına da artık onu dinlendirebilecek, bir nefes aldırabilecek. Hatta Mertens'in bir şey öğretebileceği genç bir oyuncu alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Mertens bir öğretmen aynı zamanda. Bence onun arkasına siz genç bir oyuncu alırsanız oyuncuyu da geliştirirsiniz çok yüksek seviyede, hızlı bir şekilde. Şimdi Mertens enteresan bir oyuncu gerçekten de. Yani Belçika doğumlu. Kariyerinin büyük bir kısmını İtalya'da geçirmiş. Ama ben sahada izlerken ya da saha dışında takip ederken şöyle bir izlenime kapılıyorum. Sanki İstanbul'da ya da bir Anadolu şehrinde Galatasaraylı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve odasında Galatasaray'ın efsanelerinin fotoğraflarını asmış. İşte kafasını yastığa koyarken bir gün ben Galatasaray formasını giyeceğim diye hayaller kurmuş, rüyasında bunu görmüş. Florya'ya geçmiş, altyapıdan yetişmiş bir oyuncu sanki. Hani Galatasaray tarihinde bu renkleri, bu armayı bu kadar sahiplenen, bu kadar aidiyet duyan kaç tane futbolcu var yabancı? Çok hatırlamıyorum ben. Bundan daha üst düzey performanslar da izledik. Mertens'ten daha kariyerli oyuncular da gördük burada. Daha yüksek rakamlar da gördük. Ama ben bu kadar yüksek bir aidiyet, bu kadar yüksek bir sahiplenme çok görmedim.
Evet.
Çok eşi benzeri görülebilir bir şey değil bu. Yani yaşınız otuz yedi otuz sekize dayanmış. Napoli tarihinin en golcü futbolcususunuz. Dakika doksan, skor üç sıfır öndesiniz. Topu kaptırıyorsunuz. seksen metre geriye koşuyorsunuz. Yani bu açıklanabilir bir şey değil. Gerçekten değil. Yani hayretler içinde izliyorum Mertens'i bazen. Yani yapmak zorunda değil bu arada bunu. Mesela yine dünkü maçta bir görüntü. Galatasaraylı iki oyuncu sakatlık geçirdi aynı anda. üç birdi galiba skor yanlış hatırlamıyorsam. Mertens yetmiş metre geriye koştu orada. Ve nasıl bir tempoyla koşuyor biliyor musun? Sanki dedim ya on sekiz yaşında bir çocuğu oyun alırsın ya altyapıdan. İlk maçıdır, öyle bir tempoyla koşar yani. O şekilde koştu geriye. Yani dediğim gibi Mertens'in yerine siz istediğiniz yıldızı getirin, bir kere bu aidiyeti bulmanız mümkün değil. Galatasaray Mertens'ten olabildiğince faydalanmalı. Saha içinde, saha dışında, Florya'da, her yerde hiç fark etmez.
Sezon sonunda da buna göre bir planlama yapılmalı diyorsun.
Akademide kesinlikle.
Peki e, hızlıca Serhan, sana hemen bir Kerem Aktürkoğlu'nu da sormak istiyorum. Çünkü birkaç haftadır yine e, Galatasaray'da genelde olumlu e, durumlardan bahsediyoruz ama Kerem konusunda bir e, sıkıntı var mı yok mu? E, özellikle dün de basın mensuplarına biraz tepki gösterdi Kerem. E, saçma sapan haberler yapıyorsunuz e, şeklinde biraz sert e,
Saçma sapan haber şey mi? Emre'nin evlenecek demesi mi? Evlenecek, evlenecek olması saçma sapan bir haber mi? Ne kadar güzel bir olay öyle bir şey varsa. Ki ben Emre'nin e, doğru haber yaptığını düşünüyorum. Ki Emre Kaplan gerçekten bizim hem değerli muhabirimizdir, hem de benim en çok sevdiğim e, ve beraber e, muhabirlik yapmaktan büyük zevk aldığım güzel insanlardan bir tanesidir. Dünkü çıkışını ben anlam veremedim. Yani zaten Kerem'in Aktürkoğlu'nun sorunu kendisiyle. Zaten o kendisiyle olan sorunu çözemediği takdirde bu şekilde çıkışlarını çok fazla yaparız.
Ya takımda güzel bir hava var ve e, Kerem çok öfkeli.
Yani niye öfkeli? Yani şimdi sen bu kadar yıldızların arasında, bu kadar e, dünya futbolunda kendilerini göstermiş olan futbolcuların arasında o kutsal formayı, ne için kutsal?
Hı hı.
Çünkü taraftarlar için kutsal olan formayı ve Galatasaray forması, Fenerbahçe forması, Beşiktaş forması, bu formalar kutsaldır.
Bir dakikam var.
Nasip olmaz kimseye derler ya, nasip olmaz kimseye olan formayı sen almışsın artık bu saatten sonra. Eğer sen o formayı yine kaptırıyorsan burada hatayı kendinde araman lazım. Hatayı kendinde aramazsan o zaman e, Kerem niye oynamadığı dediği zaman, insanları sıkladığı zaman e, Kerem kendi hatasını kendisinde bulması gerektiğini düşünüyorum.